İki hafta önce yürürlüğe giren ve herkese ısınma gideri karşılığı olarak bin lira verilmesini öngören düzenleme çalışanda heyecan oluşturdu. İşverenin vereceği destek vergiden muaf olacak. Her ay ödenecek çalışanlara bin lira yakıt desteği. Güzel.
Ya ben şimdi burada bir şey şey yapacağım.
Heh.
Şimdi bazı izleyicilerle diyecek ki ya her şeyi Enver ağabey mi düşündü? Yani kurucumuz, e, yönetim kurulu başkanımız ki Sayın Amin Ahmet Mücahit Ören Bey genç yaşlarda, o da o zaman genel müdürdü.
Evet. Mekanı cennet olsun inşallah.
İnanır mısınız? Birçok çalışanına ak, şey yakıt parası, hele hele kira parası ödediler. Yıllarca ya. Adam kirada, efendim ben kiradayım, olur kiranı da ödeyeyim <laughs> falan derdi. Bunlar hep var. Dar günlerde, zor günlerde. E bunlar olsun. Adam iki bin liralık bir fatura ödeyecekse zaten dedik ya yüzde yetmiş yetmiş dördünü devlet şey yapacak, hükümet karşılayacak akaryakıtta, yani elektrikte de böyle, doğalgazda da böyle. Hele patron da bin lira verdi mi, efendim devlet de burada bunu vergi karşılığı kabul etti mi?
Evet.
Nur ala nur. Ben de heyecanlandım vallahi.
Hakikaten öyle. Evet.
Ben de <laughs> heyecanlanmaz mı? Düşünün on iki ayda ya da atıyorum altı ayda cebinize artı bir bin lira daha girmiş olacak.
Evet.
Ya çok güzel hareketler bunlar. Ee, vallahi insanı kazanmanın en önemli yollardan bir tanesi bu tabii. Türkiye altyapısını, inşaat sektöründe altyapısını ya da güzel bir işte evde kalma, güzel bir mekanda çalışma hususunda çok ciddi altyapı yatırımı yaptı yıllarca. Benim gördüğüm kadarıyla artık hükümet, devlet neyse ne diyorsanız deyin, biraz da vatandaşla ilgileniyor ve vatandaşın refah şeyini, refahını yükseltmek için elinden geleni yapıyor.
Hı hı.
Yani ücretlere baktığımızda emekliye ya da diğer çalışana asgari ücretliye baktığımızda orada ciddi zamlar yapıldı. Efendim hayatları kolaylaştırmak adına işte Ocak ayından sonra da zamlı maaş alacaklar. Hatta artı bir refah payı bile düşünülüyor. Bunlar da şeyde çok güzel şeyler bunlar.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Hayırlı olsun.